Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün çok güzel bir video ile karşınıza çıkıyorum. Son zamanlarda bana gelen en çok sorulan sorulardan biri de şu arkadaşlar. iPhone'umun şifresini unuttum, iCloud parolamı unuttum, telefonum kilitlendi açamıyorum, ekran süresi şifremi unuttum açamıyorum gibi gibi iPhone'da şifre unutma ile ilgili sorular geliyor. Bugün bunların hepsine kökten bir çözüm bulacağız. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere iMyFone LockWiper'ı anlatacağım. Türkçesi iPhone'un kilidini anında hani silme gibi düşünün. Anında değil tabii, iPhone kilidi silme anlamına geliyor da. Şimdi bu uygulamanın özelliklerinden kısaca bahsedeceğim ve nasıl kullanıldığını sizlere anlatacağım. Bu arada uygulamanın indirme linkini açıklamalara ve arkadaşlar yorumlar kısmına bırakacağım. Muhakkak benim bıraktığım linklerden indirin. Çünkü çalışan bir uygulama olduğu için bunun replikaları yapılıyor. Gidip yanlış uygulamalara para verip satın almanızı istemiyorum. Bir de sizlere bir indirim kodu vereceğim. İndirim koduyla beraber bu uygulamayı satın alabilirsiniz arkadaşlar. Daha da uyguna gelecektir sizler için. Zaten uygun da fiyatı. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar iPhone'unuzun kilidini anında açın. Etkili, kolay, profesyonel, güvenli ve güncel. iOS 15 iPhone 13 modelleri dahil tüm iOS sürümlerini ve cihazlarını destekliyormuş. Peki neleri kaldırabilir? Yani arkadaşlar hangi şifreleri unuttuğunuzda size yardımcı oluyor. Bunları gösteriyor. iPhone'un parolası yüz kimliği yani Face ID arkadaşlar. 4-6 haneli şifrelerde dokunmatik kimlik yani parmak izinden bahsediyor galiba. Yüz kimliği ve alfanümerik şifre yani şekilli desenli şifreler. Apple kimliği, iPhone silinemiyor, FMI kapatılamıyor, Apple kimliği parolanızı unuttunuz, iCloud hesabı. MDM kilitlenmiş iPhone, iPhone Store ziyaret edemiyorsunuz, sınırlı iPhone özellikleri ve sürekli kimlik soruyor size. Bir de ekran süresi parolasını unuttuğunuz zaman sizlere yardımcı olabiliyor. Herhangi bir senaryoda kilit ekranını atlıyorsunuz. Mesela hangi durumlarda size yardımcı olabiliyor? Devam ediyor arkadaşlar. iPhone'unuzun ekranı kırıldı. Bu yüzden bir tuşa basıp telefonunuzun şifresini giremiyorsunuz. Face ID'niz devre dışı kaldı. Birkaç tane yanlış parola denediniz ve telefon kilitlendi. iPhone devre dışı kaldı. İkinci el bir iPhone aldınız ama aldığınız kişi telefonun şifresini unutmuş. iPhone'da şifrenizi unuttunuz. Bunlar da sizlere yardımcı oluyor arkadaşlar. Parola olmadan Apple kimliğini ve Face ID'yi etkinleştirebiliyor. Bunları söylüyor arkadaşlar. Kısıtlamalar ve ekran süresi parolasını unuttuysanız da bunu kaldırabiliyor arkadaşlar. Buradan hangi özellikler hangi versiyonlarda geçerli bunları gösteriyor arkadaşlar. 3 adımda iPhone kilidini açabiliyorsunuz diyor. Bunların hepsini aşağıda vereceğim linkteki siteden arkadaşlar inceleyerek bulabilirsiniz. Peki biz nasıl bu işlemi gerçekleştiriyoruz? Aşağıda verdiğim linkten bu uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Şimdi ben hemen uygulamayı açıyorum sizler için arkadaşlar. Uygulamamızı açtıktan sonra karşımıza gelen Unlock Apple ID yani iCloud parolanızı unuttuysanız bu seçeneği seçerek arkadaşlar işleminizi yapabilirsiniz. Bu arada ihtiyacınız olan tek şey bir ara kablo. Ara kablonuz varsa bilgisayarınıza bağlayarak yapabiliyorsunuz. Hiçbir sorun yok.
Unlock Screen Passcode, yani ekran şifrenizi unuttunuz, Face ID'niz çalışmıyor, ekranınız kırıldı. Bu seçenek bunlar için geçerli arkadaşlar. Unlock Screen Time Passcode, yani Screen Time neyse time, yani ekran süresi parolasını unuttunuz arkadaşlar ve bu yüzden de uygulamalara giriş yapamıyorsanız bu da o işe yarıyor. Bypass MDM, yani Apple kimlik doğrulama ile ilgili bir sorun yaşadığı için bug'a girdi ve telefonunuz kilitlendiyse de bu seçeneği seçiyorsunuz. Yapmanız gereken işlem çok basit. Telefonunuzu şu şekilde bilgisayarınıza bağlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Ve mesela diyorsunuz ki bağlandıktan sonra telefonuma güvendi. Bu arada şunu uyarayım. Bu işlemleri yaparken muhakkak iPhone'umu bulun kapalı olduğundan emin olun. iPhone'umu bulu kapatmadığınız sürece bilgisayardan telefona bir müdahaleye izin vermiyor maalesef telefon. Bu yüzden iPhone'u bulun kapatın diyor. Mesela Unlock Screen Passcode diyor arkadaşlar. En çok unutulan şeylerden, bana en çok son zamanlarda gelen şeylerden biri de ekran süresi parolamı unuttum. Bir de ekran şifremi unuttum. Mesela burada girdiğiniz zaman diyor ki ekran şifrenizi unuttuysanız diyor, bu iPhone'u biz çok kolay bir şekilde açıyoruz diyor arkadaşlar. iPhone'unuzun en son sürüme güncellenmiş olduğuna dikkat edin. Lütfen iPhone'un yeterince şarja sahip olduğuna dikkat edin. Ve iPhone'umu bulu lütfen kapatın diyor arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz diyor. Bir de mesela Apple ID'nizi unuttuysanız diyor aynı şekilde. İki faktörlü kimlik doğrulamanın burada görmüş olduğunuz gibi açık olması gibi durumları burada anlatıyor. iPhone 11.4'ten itibaren çalışıyor arkadaşlar. Bunları da söylüyor. Ve burada mesela diğer şekilde de işte iPhone kimlik doğrulama ile ilgili sorun yaşıyorsanız bunları gösteriyor. Ekran süresi parolamızı unuttuğuma tıkladığınız zaman karşımıza gelenler de yine bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi buradan diyoruz ki mesela ben ekran şifremi unuttum diyoruz. Forget the iPhone passcode. Bir arada şunu da söylüyor. Bu uygulamayı kullandığınızda herhangi bir veri kaybı yaşamayacağınızın da garantisini veriyor. Ben bu videoyu çekmeden önce bunu denedim arkadaşlar sizler için. Ben ekran süresi parolamı unuttuğumu tıklayarak denedim sizler için. Peki ekran süresi parolamı unuttuğuma tıklayınca ne oldu? Telefonu sanki yeni bir cihazmış gibi başlattı ve eski cihaz verilerimi yükleyerek ekran süresi parolasını kaldırdı. Gerçekten veri kaybı yaşamadım ve gerçekten de çok hızlı bir şekilde bu işlem gerçekleşti. Burada herhangi bir sorun olduğunda ya da halletmenizi istediğiniz bir şey çıktığınızda karşınıza zaten resimli ve görselli bir şekilde anlatıyor. Yapmanız gereken tek şey sizin sorununuz olan seçeneği seçip buradan işaretleyip işleminizi gerçekleştirmek. Ben ekran süresi parolamı unuttum deyip telefonumu tekrardan başlatarak ekran süresi parolamı kaldırdım arkadaşlar ve başarıyla sonuca ulaştım. Yani siz de burada sorununuz olan seçeneği seçip işleminizi çok kolay bir şekilde burada görselleriyle de anlatıyor zaten, gerçekleştirerek telefonunuzda parolanızı unuttuğunuz kısımda bu programdan yardım alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen bana sorun ve muhakkak benim bıraktığım linklerden bu uygulamayı indirin arkadaşlar. Başka yerlerden indirmenizi tavsiye etmiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.